Merhaba canlar. Yüklediğim her videoda bir etkinlik yapıyorum. Ve bu etkinlikte söylediğim kelimenin dakikasını, saniyesini ve Maldubet kullanıcı adınızla beraber aşağı yorumlara yazmanızı bekliyorum. Doğru yazan herkese 50 free spin veriyorum. Ve bu free spinlerin yatırım şartı yok, kazanç sınırı yok ve kazanırsanız belge istenmiyor. Aşağı yorumlara bütün şartları yazdım. Oradan okuyabilirsiniz. Şimdiden herkese bol şans. Ya canlar, bugün sizlerle Gems Bonanza'yı paylaşıyorum. Biraz yüksek kasayla başlamak istediğim. Çünkü direkt free spin almak istiyorum. Bakalım böyle böyle yüksek gideceğiz. Çünkü sıkılmaya başladım ben artık. Niye? Çünkü küçük bir şeyler veriyor belki. Güzel bir şeyler verir. Büyük para, büyük kazanç. O yüzden böyle denemeye karar verdim bugün. İnşallah nice nice bir şeyler olur diyorum. <clears throat> Bak şimdi göt tövbe tövbe küçük küçük bir şeyler patlatma oradan, beni deli etme sadece. Lütfen. Lütfen babies. Şöyle bir şey yaptım ben, kulaklıkla şarkı da söylüyorum. Arada böyle tansmans ananın. Ay Allah'ım sabır ver ya. Bak 20K'ya bana 2K ve şaka mı ya? Bak amına koyayım 5K. Ha? Ramakkala girmiyor. Bak hadi gir. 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 Ananın Allah. Böyle yapınca sinir oluyorum, anasını satayım bak. Bir tane daha. Bir tane daha, bir tane daha. Bu sefer ver. Ver yavrum. Ver güzelim. Hatta bir sigara mı? Böyle şans sigarası. Vallahi güzel patlatırsan çekiliş. Heh, hadi. Hadi. Bak yine bir bok yapmıyor. Amına koyayım. Tövbe. Vallahi ben yeter, küfür etmeyeceğim. Canım bebeğim hadi. Hadi güzelim. Hadi bebeğim. Amına koyayım. Sabır Allah'ım, böyle 450'den oynayacağım. Hadi yavrum. Hadi bebeğim. Bak ne güzel kırmızı böyle büyük patlat amına koyayım. Büyük patlat amına. <laughs> Tamam. Çok güzel patlattın. <laughs> Güzel patlattın. Güzel. Çok güzel, böyle devam. Girelim. Çarpı 2'ye girelim lütfen. Hı? Gir çarpı 2'ye, ne güzel olacaksın. Vallahi billahi gir amına koyayım gir. Bak girmedi. Çok güzel. Çok güzel. Buradan böyle devam edelim birazcık. Birazcık böyle devam edeyim ya. Verirsin belki. Ha?
Bu dakikayı ve saniyeyi yazın arkadaşlar. Çekiliş yapacağım. Bak unuttum söylemeyi ama şimdi kesin yapıyorum yani. Hadi. Buradan da vermesi lazım şeyler. Kaçla başladım? 53K, 200, 200K nice. Yani bence güzel. Bence çok güzel. 200K. Dur daha şoktayım, kendime gelemiyorum. İlk defa böyle bir şey patlattı. Bir de free spin'de değilken patlattı. Hadi bakalım. Ver. Ver. Annem arıyor. Anne şu an telefona bakamıyorum canım benim. Güzelim. Birazcık daha. Ben şuradan bir free spin alsam mı ya? Bir 40'a bir free spin alayım. Alayım bir tane free spin. Hadi yavrum, hadi güzelim. İnşallah batırmazsın ha. İnşallah batırmazsın hadi. Hadi ver ver. Bak yine küçük küçük veriyor. Yine Allah'ın belası küçük küçük veriyor. Oo tamam, 20 bin. Yarısını çıkardık. Hadi lütfen kırmızıyı da büyük patlat. 100 bin buradan koy. 100 bin buradan koy. 10 bin. 10 binden nice. 40 bin verdim. Lütfen verdiğimi alalım ya. Ha. Bok. Ha, al girme. Aha dur. Giriyor. Giriyor giriyor. Geliyorsun. Bebeğim güzelim. Ver. Hadi yavrum be. Hadi büyük patlat be. Tamam. 3K üstündeyiz. <clears throat> 100 bin. 100 bin yapan. <laughs> Kırmızıyı demek ki bomba. Hadi. Benim körü. 47. Toparlak 50 bin verdi. 10K üstünde var. 2000. Ama kasa böyle çok mükemmel. Gerçekten güzel. Ben buradan devam yok. Fazlasına gerek yok yani. Kısa günün kazancı diyoruz. Çok öpüldünüz.